Can Ataklı'nın köşe yazısı. Başlık, İstifa için daha ne olsun? Bunu yazmak gerek. Bolu Kartalkaya'daki korkunç yangının sorumluları açık biçimde ortada. Otelde sprinker denilen yağmurlama, söndürme sistemi yok. Alarm sistemi çalışmamış. Yangın tahliye kapıları yok. Yangın merdiveni elverişli değil. Bir turizm merkezi olan Kartalkaya bölgesinde itfaiye yok. Ambulans ve sağlık kuruluşu yok. Tüm bunların denetimi yasa gereği ki bu yasa da A K P döneminde çıkarılmış Turizm Bakanlığı'nda. Bolu Belediyesi talep üzerine yangın kontrolü yapmış, yetmiş metrekarelik bir kafeterya için yeterlilik raporu vermiş, bunları hepsi hikaye. Bunun da ötesinde Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un, sahibi olduğu E T S şirketi Kartal Grand Oteli'nin rezervasyon operasyonunu yönetiyor. Yine yasa gereği bu tür işlemleri yapan kuruluşlar rezervasyon yaptıkları otellerden garanti belgesi almak zorunda. Yani neresinden bakarsanız bakın bu yangındaki en büyük kusur ve ihmal Turizm Bakanlığı'nda. Ve ne gariptir ki Turizm Bakanı Mehmet Nur Ersoy'un aklına istifa etmek gelmediği gibi gerçek olmayan beyanlara suçu C H P'nin üzerine atmaya çalışıyor. Eğer hesap sorulacaksa otel sahibi bir numaralı, Turizm Bakanı ise iki numaralı sanık olacaktır. Ama belli ki olmayacak. Yandaş C N N Türk'te izledikten ve kendi onurunu bu kadar ayaklar alına altına alabildiğini gördükten sonra bu adamın istifa etmeyeceği çok açık. Canımı sıkan şeyler. Ortada hükümet yok soruşturması var. Dizi oyuncularının menajerliğini yapan Ayşe Barım üzerine koparılan fırtınanın aslında dizi sektörünü de A K P'nin ele geçirme operasyonu olduğu anlaşılmıştı. Kumpasın oraya çıkması üzerine bu kez hedef değiştirildi. Ayşe Barım ve pek çok sanatçı gözaltına alındı. Hepsinin ortak özelliği on iki yıl önceki Gezi direnişine katılmak. Sanatçıların, Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs ettikleri, ileri sürülüyor. İyi de ortadan kaldırılmak istenen hükümet sistemi zaten iki bin on sekiz yılında sona erdi. Savcılar artık olmayan bir hükümeti devirme suçuna nasıl bir ceza isteyecek gerçekten çok merak ediyorum. Dikkatimi çeken şeyler. Savcılar ya bunu da yol yaparsa? Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Ankara'da gözaltına alınıp İstanbul'da tutuklandı. Gözaltı gerekçesi Cumhurbaşkanına hakaretti. Eğer suçsa bu suç Antalya'da işlendi. Ama Özdağ için soruşturmayı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı başlattı. Özdağ Ankara polisi tarafından gözaltına alındı ve İstanbul'a getirildi. Hukuki açıdan kesin kural olmamakla birlikte teamüllere göre bir kişi hakkındaki soruşturma suçun işlendiği yerin savcısı tarafından başlatılır.
Ümit Özdağ Antalya'da konuştuğu halde soruşturma İstanbul'da açıldı. Nedense Antalya'daki başsavcının aklına gelmeyen İstanbul Başsavcısının aklına geldi ve soruşturma açtı. O zaman akla şu geliyor doğal olarak. Ya bundan sonra Türkiye'nin herhangi bir yerindeki savcılar, siyasi kişiler, gazeteciler, akademisyenler, sendikacılar için suç nerede işlenirse işlensin soruşturma açmaya kalkarlarsa ne olacaktır? İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın uygulaması yol olur ve yaygınlaşırsa, örneğin Edirne'deki bir belediye başkanı için Kars'ta soruşturma açılırsa tam bir şenlik yaşanır. Komik. Kürşad Zorlu bakın neden eleştiriliyormuş. Seçimde İYİ Parti'den meclise giren ama istifa ederek A K P'ye geçen Kürşad Zorlu doğal olarak eleştiriliyor. Ama Sarayın Sesi Abdülkadir Selvi'yi okurken çok şaşırdım ve içimden, yapma be Abdülkadir, sinirleri bu kadar da zorlama, dedim. Abdülkadir Selvi, sanki İYİ Parti'den tek istifa eden Kürşad Zorlu'muş gibi, diyerek Meral Akşener'i, Ümit Özdağ'ı, Koray Aydın'ı örnek gösterip, Kürşad Zorlu'nun istifası sizi niye bu kadar rahatsız etti, diye sormuş. Sonra da cevabını kendisi vermiş, sebebini biliyorum. Kürşad Zorlu'yu A K Parti'ye geçtiği için hedef alıyorlar. Ama aynı Kürşad Zorlu C H P'ye geçse demokrasi kahramanı olurdu. Hele bir de İmamoğlucu olsa o zaman ballı kaymak. Siz o zaman görürdünüz Kürşad Zorlu güzellemelerini. Hay Allah iyiliğini versin Abdülkadir. Seni okuyan da zanneder ki medya sadece muhaliflerden oluşuyor. Yahu sağdan say üç, soldan say dört muhalif kaldı ortalıkta, nedir bu telaşın? İkinci yazı. Başlık, yargı hunharca kullanılmamalı. Analiz. Bolu Kartalkaya'daki yangın haberleri için yayın yasağı kondu, kararı mahkeme aldı. Aynı gün gözaltına alındıktan sonra önce savcıya ifade veren Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ çıkarıldığı mahkemede tutuklandı. Her ikisi de ilk kez yaşadığımız olaylar değil. Ancak öncekilerde de bunlarda da yargının iktidar gücüyle kullanıldığına tanık olduk sanki. Bir yangın için neden yayın yasağı konur? Bir terör eylemi olsa bunu anlamak mümkün. Ama tüm ülkeyi acıya boğan bir yangın olayına yayın yasağı koymak ister istemez kuşku yaratıyor. Acaba o sürede bir şeylerin üzeri mi kapatılmak istendi? Ya da aynı güne denk gelen A K P Ankara İl Kongresi gölgede kalmasın mı istendi? Mahkeme bağımsız bir karar mı aldı yoksa öyle bir talimat mı geldi? Yine bir parti başkanını garip bir operasyonla gözaltına alıp sonra tutuklamak demokratik bir ülkeye gölge düşürmez mi?
Ümit Özdağ'ın tutuklanmasına karar veren mahkeme heyeti tamamen hukuki gerekçelere bakarak mı karar verdi yoksa yine bir yerden talimat mı geldi? Her iki olayda da yargının bağımsız biçimde karar verdiğine inanmak çok güç. O halde içimizdeki kuşkuya bakarak şunu söylemek yanlış olmayacaktır. İktidar belli konularda amacına ulaşabilmek için yargıyı, hunharca, kullanmaktan vazgeçmelidir. Üzüldüm. Karşılıksız iyilik yapan dostumu kaybettim. Yangın faciasında ölenlerden biri de Nedim Türkmen dostumdu. otuz yılı aşkın süredir tanıdığım hem Sabah hem Sözcü gazetesinde birlikte çalıştığım Nedim Türkmen ne yazık ki ara tatilden yararlanarak gittiği Kartalkaya'da tüm ailesiyle birlikte aramızdan ayrıldı. Nedim Türkmen çok kısa bir süre önce en sıkıntılı anımda hiçbir karşılık beklemeden çok önemli bir sorunumu çözmüştü. Haberi telefonla verdiğinde çok sevinmiştim. Ne yazık ki son on gün içinde fırsat bulup yanına gidemedim ve minnettarlığımı yüzüne karşı söyleyemedim. Bu nedenle acım birkaç kat daha arttı. Ailesiyle birlikte nurlar içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Çok güldüm. Gelir gelmez haddini bildirdiler. Son genel seçimde İyi Parti listesinden seçilen ve bir ara parti sözcülüğü de yapan Kürşat Zorlu partisinden ayrılıp A K P'ye koştu. Kürşat Zorlu'ya parti rozetini bizzat A K P Genel Başkanı Erdoğan taktı, bu kişi de yaptığı teşekkür konuşmasında, mukaddes dava yolundan asla sapmayacağına dair namus sözü verdi. Kürşat Zorlu'yu A K P'liler ayakta alkışlarken, partinin en meşhur trollerinden biri çok ağır bir tweet yayınladı. Olay şu. Sarayın meşhur trolü Furkan Bölükbaşı yirmi iki Ekim iki bin yirmi dörtte Atatürk'e hakaret eden bir tweet atmıştı. Kürşat Zorlu bu tweetin altına, hoş köpek, diye bir yorum yazmıştı. Bunun altında kalmayan A K P trolü dün şu paylaşımı yaptı. Gel dedik geldin. Bundan sonra kalk dediğimizde kalkacaksın. Otur dediğimizde oturacaksın. Konuş dediğimizde konuşacaksın. Sus dediğimizde susacaksın. Kürşat Zorlu bu saray trolünün attığı tweetin aslında Erdoğan'ın görüşü olduğunu bilmez mi? Bilir mutlaka ama, artık hangi amaçla geçtiyse A K P'ye, ağzını bile açamaz gibi geliyor bana. Şaşırdım. Aldıkları ceza açıklanamazmış. Bir okurum sahte içki nedeniyle ölümlere neden olanların hangi cezalara çarptırıldığını merak etmiş. İnternette kendi çapında yaptığı araştırmadan sonuç alamayınca CİMER'e başvurarak, sahte içki olaylarında kaç fail yakalandı, bunlara hangi cezalar verildi, diye sormuş. CİMER'den şöyle bir yanıt almış. Sayın yirmi dört, sekiz sayılı CİMER başvuru sahibi. CİMER başvurunuzda talep edilen istatistiki verilerin paylaşılamayacağı hususu bilgilerinize sunulur. Emniyet Genel Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı.
Neymiş? Sahte içki üretip satar ve insanların ölümüne neden olabilirsiniz ama aldığınız cezalar açıklanmaz. Ne güzel dünya bu böyle. Üçüncü yazı. Başlık, yine bir faciadan sonra aklımız başımıza geldi. Analiz. Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartalkaya Oteli'nde çıkan yangın ne yazık ki pek çok kişinin ölümüne neden oldu. Saatlerce süren yangından sonra ortaya birçok iddia atıldı. Yedi katlı otelin yangın merdiveni yokmuş. Bina içinde yangın söndürme sistemi bulunmuyormuş. Otelde yangın alarm sistemi kurulmamış. Personel yangın eğitiminden geçmemiş. Her yıl binlerce kişinin geldiği bir kayak merkezinde itfaiye teşkilatı olmadığı gibi tek bir yangın söndürücü araç bile tahsis edilmemiş. Bu otel beş yıldızlı bir otel. Belediye alanı dışında Turizm Bakanlığı denetiminde. Her zaman olduğu gibi yine hepimizi derin üzüntüye boğan bir faciadan sonra geldi bunlar aklımıza. Şimdi görecekseniz önümüzdeki birkaç gün içinde bu yangın konuşulacak. Televizyon ekranlarına çıkacak çok bilmiş gazeteciler, akademisyenler, uzmanlar bunları anlatacaklar. Sonra her şey unutulup gidecek. Her seferinde, bu bize ders olsun, her yerde gerekli önlemler alınsın, temennilerinde bulunuruz, ama bu hiçbir zaman gerçekleşmez. Korkarım yine böyle olacak. Canımı sıkan şeyler. Hukuk elbette herkes için geçerli. Son kırk sekiz saatte sanki Ergenekon günlerini yaşadık. Önce C H P Gençlik Kolları Başkanı Cem Aydın sabahın köründe evine yapılan baskınla gözaltına alındı ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e hakaret ettiği gerekçesiyle adliyede ifade vermeye götürüldü. Hemen ardından yine aynı gerekçeyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında soruşturma açıldığı duyuruldu. Akşam saatlerinde ise bu kez Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Cumhurbaşkanına hakaret ettiği gerekçesiyle bir lokantada yemek yerken binayı saran polis tarafından gözaltına alındı ve bir otomobille İstanbul'a getirildi. Adalet Bakanı ve iktidar sözcüleri yapılanın hukuki olduğunu ve hukukun herkes için geçerli olduğunu söylediler. Evet, hukuk herkes için geçerli ama bir parti başkanını lokantada yemek yerken etrafını sarıp gözaltına almak, bir partinin gençlik kolları başkanının evini basarak adliyeye mevcutlu götürmek ne demek? Hapis bile gerektirmeyen suçlamalarla ilgili bu tür davranmak hukuku da devleti de çürütmekten başka bir şey değildir. Merak ettiğim şeyler. İmamoğlu bugün ne açıklayacaktı? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bugün bir basın toplantısı yapacaktı. Basın toplantısı haberini ilk kez cep telefonumdan yapılan çağrı ile öğrendim. İ B B basın danışmanlığından gelen mesaj şöyle.
Selamlar Can Bey. Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun, yaşanan hukuksuzluklara dair kamuoyunun ilk kez duyacağı çarpıcı bilgileri paylaşacağı basın toplantısını ilginize sunarız. Çağrıdaki, ilk kez duyacağımız bilgiler, notu çok önemli. Ama İmamoğlu'nun basın toplantısı Bolu'daki yangın nedeniyle ileri bir tarihe ertelendi. Canımı sıkan şeyler. Yemin töreninde Türkiye'den kimse yoktu. Bütün dünyanın canlı izlediği Trump'ın yemin töreninde Türkiye'den resmi kimlikli hiç kimse yoktu. Buna karşı P Y D temsilcileri törende yer aldı. Mazlum Abdi törene davetliydi ancak hiçbir ülkeye ait pasaportu olmadığı için bu törene gidemedi. Buna karşı P Y D'nin Washington temsilcisi üç kişi törene resmi davetli olarak katıldı. Türkiye'den resmi olarak kimsenin davetli olmaması ama P Y D temsilcilerinin törene çağrılması Trump dönemi Türk-Amerikan ilişkileri için önemli bir noktadır. Hoşuma giden şeyler. Alkolün değil kahramanlığın sahtesi. Gazeteci Erdem Beli Zaman'dan iki yeni iğneleme geldi. Birlikte okuyalım. İktidarın insan sağlığını tehdit eden alkol zammı, son yetmiş iki saatte seksen sekiz vatandaşımızın zehirlenmesine yol açmış. Sahte alkolden zehirlenen bu vatandaşlarımızın otuz üçü ölmüş. Şam Fatihi, diye övünen iktidara, Şam'ın yeni yönetimi yüzde üç yüze varan vergi getirmiş. Aslında bizi öldüren, alkolün sahtesinden çok kahramanlığın sahtesi olacak. Süleyman Soylu, siyaseti bıraktığını açıklamış. Neden olarak da yasama çalışmalarında yeterince fayda sağlayamadığını göstermiş. E haksız sayılmaz, kendilerinin olduğu olası yasalarla arası pek iyi değildi. Dördüncü yazı. Başlık, ya, silah bıraktık, derlerse. Analiz. İktidar ısrarla, P K K ve tabii ki P Y D ya silah bırakacak ya da gömülecekler, diyor. Peki silah bırakmak ne demek? P K K ve P Y D ne yaparlarsa, silah bırakmış sayılacaklar. P K K aslında zaten yok. Kandil Dağı'nda kalmış bir avuç yaşlı eski terörist ve onların yanındaki etkisiz genç elemanlar var sadece. A K P iktidarının, P K K'nın devamı, diye nitelediği P Y D'nin ise gerçekten çok güçlü olduğu belirtiliyor. yüz otuz bin kişilik bir militan topluluğu P Y D. Amerika tarafından eğitildiler, üniformalarını Amerika verdi, üstün teknolojili silahlarla ve mühimmatla donattı. Şu an itibarıyla P Y D Suriye topraklarındaki en güçlü silahlı varlık olarak görünüyor. Üstelik A K P iktidarı dışında dünyada hiç kimse P Y D için, terör örgütü, tanımını kullanmıyor. Buna karşı Türkiye'nin bu konudaki hassasiyeti ise özellikle batılı ülkelerde kabul ediliyor. Gelelim silah bırakma talebine. P Y D'nin, silah bıraktık, demesi yeterli olacak mıdır?
Şam'daki H T Ş yönetiminin vereceği güvence etkili olacak mıdır? Sonuç olarak böyle sanıyorum ki, iktidarın, P Y D silah bırakacak, demesi çok da gerçekçi bir yaklaşım değildir. P Y D'nin bu talebe karşılık vermemesi ya da H T Ş'nin vereceği güvencenin yeterli görülmemesinin ardından, zorunlu bir askeri operasyon, gündeme gelebilir ki, ona karar vermek bana göre o kadar kolay olmayacaktır. Dikkatimi çeken şeyler. Hamas'ı masaya oturtmak iyi bir şey mi? Amerika Başkanı Trump dün yemin ederek ikinci dönemine resmen başladı. Trump görevine başlamadan çok kısa bir süre önce İsrail ile Hamas arasında ateşkes ilan edildi. Biden'ın Dışişleri Bakanı Blinken bu ateşkes için Hamas'ı masaya davet etmesi için Erdoğan'dan ricacı olduklarını açıkladı. Bizim yandaş medya bu yüzden pek sevinçli, işte, diyorlar, Erdoğan diplomasi alanındaki dehasını yine gösterdi. Tamam da Hamas'ı ateşkes masasına oturtmak sonuçta iyi bir şey mi? Hamas bir terör örgütü, Erdoğan kabul etmese de dünyanın bütün ülkelerinde bu böyle. O halde Erdoğan'ın girişimi, Türkiye'nin bir terör örgütüyle görüşebildiğinin ve üzerinde etkili olabildiğinin kanıtı değil mi? Bugün bizim yandaşları sevindiren bu gelişme yarın bir bakmışsınız başımıza dert olmuş. Şaşırdım. elli bin ölümden sonra bu ne sevinç? Gazze'de ateşkes ilanından sonra dün karşılıklı olarak esir ve tutuklu takası da başladı. İsrail iki yıl önce rehin alınan vatandaşlarının önemli bir bölümüne kavuşurken İsrail hapishanelerinde tutuklu olan binlerce Filistinli de evlerine döndü. Hem Gazze'de hem de Türkiye'de büyük sevinç var. Gerek Gazze'deki Filistinliler gerek Türkiye'de iktidar şakşakçıları İsrail'in dize getirildiğini söylüyor. elli bin kişi ölmüş, Gazze'de taş üzerinde taş kalmamış, yüz binlerce kişi açlık ve sefalete düşmüş ama İsrail dize gelmiş. İsrail'in bütün derdi Hamas'ın elindeki rehineleri kurtarmaktı. Bu uğurda elli bin kişiyi öldürmekten çekinmedi. Sonuçta bir İsrailli rehineye karşı yüz Filistinliyi serbest bıraktı. Hamas'ın şanlı direnişinden gururlanırken aslında bu onur kırıcı durumu göz ardı etmek akılla pek bağdaşmaz. Merak ettiğim şeyler. O Teğmen A K P'den istifa edecek mi? Saray iktidarının en önemli transferi bence Teğmen Mehmet Ali Çelebi olmuştu. Ergenekon davasının kahramanıydı, hapisten çıkınca C H P'den milletvekili yapılmıştı ama çok kısa bir süre sonra istifa edip Erdoğan'ın yakasına rozet takmasıyla A K P'li olmuştu. Ondan sonra sürekli olarak C H P'ye hakaretler yağdırdı bu teğmen. İstifa gerekçesi C H P'nin terör örgütü P K K'dan emir alması, o zamanki H D P ile işbirliği yapmasıydı.
Oysa C H P ne P K K'dan emir alıyordu, ne İmralı'ya bağlıydı, ne de H D P ile ideolojik işbirliği içindeydi. Bugün ise C H P'ye yapılan her suçlamanın konusu A K P iktidarı için geçerli hale geldi. APO'yu meclise davet ediyorlar, P K K'nın dağ kadrosundan medet umuyorlar, DEM'le işbirliği ve dayanışma içindeler. Mehmet Ali Çelebi'nin sesini duyan var mı? Bu yazı Can Ataklı'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.